Arkadaşlar bakın artık buzumuz oldu.
Evet arkadaşlar, büyük adamımız da oldu. Çünkü bir önceki bölümümüzde yenmiştik. Her yendiğimiz düşmanın savaşçısını alıyoruz. Evet, başlayalım. Biz burada güçlendirmelerimizi yaptık. Hazır diyelim. Başlayalım. Evet. Oyna. Peki karşımızdaki nasıl bir düşman olacak? Yerler ordunuza saldırdı. Takviye güçler gün doğumunda gelecek. O zamana dek dayanın diyor. Tamam diyelim.
Anne.
Efendim oğlum. 1500 istiyor buna ya.
Evet 1500. Bu ne ya?
Bakalım, burada bir ordu olması lazım ama. Ha, şu anda bir şey yok. Tamam. İşçiler çalışın.
Anne 1500 yapmalıyız parayı değil mi?
Evet, 1500 yaparsak onu belki alabiliriz ama.
Alabiliriz.
Şundan bir tane çağırayım ne olur ne olmaz diye.
Hani bir sürü adam çağır, tamam mı?
Aa! Kaç. Kaç.
Onun küçük baltaları var. Ana çok komik ya. Küçük adamlar neyse ki var. 1500.
Aa, büyük adamı var.
Ne yapacağız? Onlar adam.
Gel buraya, gel buraya gel. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Gel. Gel, gel. Hadi. Hadi, hadi. Hadi bakalım. Büyük adam, hadi bakalım. Hadi. Tamam. Adamım kaç. Hadi dön arkana, dön arkana, dön.
Dur, dur. Yürü, yürü şuraya. Yürü şuraya. Hı, geri çağır şimdi. Adamım buraya gel.
Kesin o büyük adam oraya gitti.
He, oraya gitti. Kaç, kaç, kaç.
Yani bizim altınımız kaç?
Altınımız mı şu an az? Adam gidecek, adam gidecek, adam gidecek, adam gidecek, adam gidecek. Adam gidecek.
Kesin, kesin gider.
Saldırın şuna. Şuna saldırın. Hadi. Saldır. Tamam, tamam. Hadi. Şunun arkasına geç. Arkasına geç. Geç arkasına. Tamam, oyalayın. Oyalayın. Öldü mü? Zafer. İşte budur. Tamam, devam edelim.
Ama anne hiç kötüye basamadık değil mi?
Kötüye mi? Ya evet, bizimkini çağıramadık ki. Tamam. Şu adamı yine güçlendirmek istiyorum. Bu adam çok güzel çünkü. Evet. Ya buna para gidene kadar bilmiyorum. Okçuyu mu güçlendirsem?
Oho.
Bence okçuyu güçlendireyim şimdilik. Tamam. Hazır diyelim. Bir bölüm daha oynayalım.